Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alican Sayın. Uşak Merkez Ortaköy'den herkese sevgiler, selamlar. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. İşlerimizi, güçlerimizi hallettik. Saat şu an öğlen. Hayvanların önünü bir tur süpürdük. Bu işlemi günde iki kere, üç kere, hatta daha fazla dört kere yapmaya özen gösteriyorum. Ve hepinize de bunu tavsiye ederim. Bu hayvanların önünü her süpürdüğünüzde hayvanlar yattıkları yerden kalkıp burunlarıyla ileri ittikleri şu yemi bu şekilde yaptığınızda kalkıp bu yemi tekrar yemeye devam ediyorlar. Bu da sizin süt veriminizi arttırır arkadaşlar. Günde en az üç kere süpürmenizi öneririm. Benim hayvanlarım genellikle saat sabah yemini yedikten sonra saat on bire kadar yatıyorlar. on bir buçuk on iki gibi ayaklanıp tekrar yem yemeye geliyorlar. Bunu saat iki buçuk üç gibi tekrar yapıyorlar. Ondan sonra akşam saat on, on buçuk gibi tekrar yattıkları yerden gelip yeme geliyorlar. Ben de bu saatleri artık kameralardan ve gözlemlerimi takip ettiğim için artık ezberledim. Bu saatlerden yarım saat önce kadar aşağı inip hayvanların önünü süpürüyorum. Bu şekilde hayvanların daha çok yem yemesini teşvik edip daha fazla süt elde etmeyi umuyorum ki öyle de oluyor. Şimdi arkadaşlar bugünkü sohbetimizin konusu süte gelen zam. Çok şükür devlet Ulusal Süt Konseyi yine bir rakam açıkladı. on yedi T L on beş kuruş oldu. Peki bu zam bize yarar mı? Yani bu zam çiftçiye mi geldi, tüketiciye mi geldi? Maalesef arkadaşlar bu zam çiftçiye gelmedi yine. Bundan daha önce de ben zaten evden çıkarken buraya not aldım. Şimdi bizim sütümüze ilk önce on beş Ekim'de on üç buçuk T L olmuş. Yani Ekim ayı, yani bu geçtiğimiz sene açıklanan bir rakam arkadaşlar. Neredeyse bir yıl geçti. Bir yıldan beri ülkedeki her şey enflasyona katlandı katlandı, yüzde yüz zam geldi. Marketlere, raflara, kasaplara nereye giderseniz gidin her hafta fiyatlar güncelleniyor. Çiftçinin ürettiği süt arkadaşlar on beş Ekim'den bu yana neredeyse bir seneden fazla hala on üç buçuk T L. Hiç mi zam gelmedi? Kağıt üstünde zam geldi arkadaşlar. Nisan'la Mayıs ayında sütümüz on dört altmış beşe çıktı. Ama maalesef hiçbir kuruluş, hiçbir sanayici devletin açıkladığı bu on dört altmış beşi bize vermedi. Geçtiğimiz sene açıklanan on üç buçuk T L'den bu zamana kadar almaya devam ettiler. Yani devletin açıkladığı tavsiye rakamına, Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı rakama maalesef sanayiciler, özel şirketler, hiç kimse bu fiyatlara uymuyor arkadaşlar. Çiftçi mağdur oluyor. Hakkımızı savunamıyoruz. Hakkımızı savunmak için dilekçeler yazıyoruz, bildirimler yapıyoruz, toplanıyoruz. Ama maalesef ne sanayici ne de bizim birliklerimizin başkanları gelip bizi dinlemiyorlar. E, hal böyle olunca adamlar devleti dinlemiyor, yani bizi mi dinleyecekler gibisinden bir düşünceye kapılmak zorunda kalıyoruz.
Maalesef şirketler, sanayiciler, birlikler devletin açıkladığı kararlara uymuyorlar arkadaşlar. Yani adamlar devleti dinlemiyor. Yani onun için bizim mağduriyetimiz geçmiyor. Devlet de bu konuda maalesef eli kolu bağlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü herhangi bir müdahale yok. İtiraz edin diyorlar. İtiraz ediyoruz. Özellikle Sencer Solakoğlu'nu takip edenler bilir. Bakalım şimdi onlar bayağı bir itiraz sürecine girdiler. Davalık oldular. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Hani geçmişe yönelik tavsiye fiyatını geri alabileceklerini umuyorum. İnşallah olur böyle şeyler. Yani biz hakkımız olanı istiyoruz. Yani biz kimseden sadaka istemiyoruz. Üretiyoruz, üretmeye çalışıyoruz. Ama maalesef hakkımızı alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu on beş Ekim'den bu yana arkadaşlar yeme iki kere zam gelmiş. Yani ben ilk farklı şu an birlikteyim, damızlık birliğindeyim. Yemimiz arkadaşlar ilk aldığımız zamanlarda beş yüz altmış T L'ydi. Şimdi beş yüz doksan T L oldu. Ama bu zamlar yeme gelirken, yani maliyetlerimiz artarken bizim ürettiğimiz sütün fiyatı hiçbir zaman değişmedi. Bu da ne yapar arkadaşlar? yüz torba yem alıyorsanız otuz T L zamla çarptığınızda her ay cebinizden üç bin T L fazla çıkıyor. Bunu da yani üç aya beş aya vurduğunuzda on beş yirmi bin lira biz ekstra zararınız oluyor arkadaşlar. Yani üretiyorsunuz, kazancınız aynı, üretmeye devam ediyorsunuz. Cebinize giren para her ay üçer bin lira azalıyor. Bu yüz torba yemden hesaba çıktığımız zaman bu iş böyle. Tabii ki bu yemler yüz olur, iki yüz olur, üç yüz olur. İşletmenin büyüklüğüne göre değişir. Yani söylenecek çok şey var da çok da şey yapmak istemiyorum maalesef. Şimdi Ulusal Süt Konseyi dediğimiz kurum arkadaşlar, yani ülkenin çiftçinin ürettiği sütün ortalama bir maliyet listesi çıkartıyor. O maliyetin üstünden de bir tavsiye fiyatı öngörüyor ve bu tavsiye fiyatından ülkedeki sütler çiftçiden alınıyor. Ama bu tavsiye fiyatına maalesef hiçbir sanayici uymuyor. Yani bunu denetleyen bir kurum yok mu? Bu ülkenin Tarım Bakanlığı yok mu? Ticaret Bakanlığı yok mu? Veya buradaki kişiler nasıl bir yol izlemeyi düşünüyor? Gerçekten bunları merak ediyoruz. Yani devlet bir karar açıklıyor ve bu karara sanayici uymuyor arkadaşlar. Burada en büyük mağdur çiftçi. Zararını üretim yapmak zorunda kalıyor. İkinci mağdur vatandaş. Yani bizim ürettiğimiz sütü on üç buçuk T L'den alıyorlar şu an.
Marketlere gittiğinizde sütler kırk T L'den başlıyor. bir litre süt. Yani arada çok büyük bir makas farkı var. Yani bunları denetleyen kimse yok mu? Varsa nasıl bir açıklamaları var? Yani nasıl böyle bir hesap kitap ortaya çıkıyor? Gerçekten ben çok merak ediyorum. Yani herkes merak ediyordur arkadaşlar. Yani çiftçi son bir seneden beri gerçekten maliyetine, çoğu zaman da zararını üretim yapmak zorunda bırakıldı. Yani arkadaşlar sonuç olarak umarım bir Ocak'tan itibaren geç-, geçerli olan bu on yedi on beş T L'yi, on yedi T L on beş kuruşu umarım bizim ürettiğimiz süte yansıtırlar. Umuyoruz yani artık gerçekten umuyoruz. Bakalım birlikler, sanayiciler nasıl bir karar alacak? Devletin bu kararına saygı duyacaklar mı? Çiftçiyi düşünecekler mi? Yoksa kendi bildikleri yoldan, kendi belirledikleri fiyattan sütümüzü almaya devam edecekler mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Zaten bugün zam gelse mesela biz zaten sütümüzü veriyoruz. Parasını bir ay sonra alıyoruz arkadaşlar. Hep bir ay gecikmeli olarak bizim paramız geliyor. Yani ocağın, ocakta verdiğimiz sütün parasını biz Şubat'ta alacağız. Vallahi sizlerle bunu paylaşacağım. Bakalım yeme bu ay zam gelecek mi? Yani süte zam gelir gelmez sabah erken kalkan yeme de zam yapıyordu. Bakalım fiyatlar ne kadar değişecek? Çiftçinin yararına mı olacak, zararına mı olacak? Bu iş tüketiciye nasıl yansıyacak? Bunları hep beraber önümüzdeki süreçlerde göreceğiz. Yani bu dünyanın her yerinde arkadaşlar bir kilogram süt bir buçuk kilo yem alır. Yani bu bu şekilde hesaplanıyor genelde. Adını tam olarak hatırlayamadım. Parametre miydi? Öyle bir değişik bir terim vardı bununla ilgili. Yani bizim ülkemizde bu iş nasıl devam eder? Bu şekilde hayvancılık sürdürülebilir mi? Bunların hepsini bir ay içerisinde göreceğiz. Şu anda bizim aldığımız süt on dokuz, Tarfaş yem beş yüz doksan T L. Bakalım önümüzdeki ay süte, süt yemine zam gelecek mi? Sütümüze zam gelecek mi? Bunları sizlerle paylaşacağım. Yani biz bu işi seviyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu işi seviyoruz ki bu işi zaten sevmeden yapmak mümkün değil. Yani bu hayvanların hepsi birer çocuk gibi düşünün. Yani bunların hepsiyle tek tek ilgilenmeniz gerek. Her gün bunları gözlemlemeniz, her gün bunları sevmeniz, okşamanız, bunlar gerek yani. Bu hayvanlar sevgiyle büyüyen hayvanlar.
Sevgi demek, emek demek. Yani biz emeği, sevgiyi gerçekten fazlasıyla veriyoruz. Yani ciddi yatırımlar söz konusu. Tabii bu yatırımlar herkesin kendi bütçesine göre değişir. Kimisi için beş bin lira büyük paradır, kimisi için bin lira büyük paradır. Herkesin bütçesi farklıdır. Yani elimizden geldiğince biz bu işi büyütmek istiyoruz. Allah nasip ederse güzel bir çiftlik kurmak istiyoruz. Yani gerçekten buralara kolay gelmedik. İki tane inekle başladık arkadaşlar. İki inekle başladık, buralara geldik. Ama bu serüvende gerçekten bankalara olan borcumuz da katlanarak devam etti. Umarız iki bin yirmi beş çiftçinin yılı olur. Çiftçi üretir, mutlu üretir, hakkını alır. Her şey pozitif olur. Çok güzel videolar çekmeye başlarız. Yararlı, eğitici videolar çekmeye paylaşırız. Çalışmaya, çekmeye çalışırız. Onları paylaşırız. Yani artık şu para muhabbetinden gerçekten sıkıldık. Yani şu kar zarar hesabından artık sıkıldık ya. Artık güzel şeyler konuşmak istiyoruz. Yani şöyle yaparsak böyle olur demek istiyoruz. Hayvanları şöyle besledik, şu kadar süt aldık demek istiyoruz. Yeni yer projeler hakkında konuşmak istiyoruz. Yani bizim derdimiz arkadaşlar maalesef maddi yönden çok güçlük çektiğimiz için, yani yaptığımız yatırımın, harcadığımız emeğin karşılığını alamadığımız için konular hep aynı. Şu an hangi kanala gitsek, hangi üreticiyi dinlesek herkes aynı şeyleri söylüyor. Yani artık ülkenin şu politikada, politikadan çıkıp faydalı şeyler konuşmaya başlaması lazım. Yani biz ne zaman şu para muhabbetinden çıktık, üretimi geliştirmek için, verimi katlamak için uğraşmaya başladık, biz o zaman kazanırız. Ama maalesef şu ikinci evreye bir türlü geçemiyoruz. Devamlı hesap kitap yapmak zorunda kalıyoruz. Yani umarım devlet büyükleri artık sesimizi duyar. Bu konulara bir açıklık getirir, bir netlik getirir, yumruğunu masaya koyar. Ve herkesin ortak bir çaba içerisinde ülkeyi, hayvancılığı, çiftçiliği geliştirmeye özen gösterir. İnşallah şu ikinci kademeye geçeriz yani. Tek umudumuz, tek beklentimiz bu. Şimdilik paylaşmak istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.